Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar öylesine ambar atıyoruz. Ne zaman baba mezara gelince? Ah! Ay çıktı sandım. Dörtte dört bulmuş ama girmiyor. Çok güzel. Evet, bugün iki kill almayı planlıyoruz. Videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı, videoyu beğenip like atmayı ne ya? Videoya like atmayı ve bana kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ne demişler? Sağ solu kes. Evet. Tem cephaneli. Ya ben de iki tane mi? Em, em, ana.
Team match, let's go.
Çok kritik şu an. Silahlara ikisinin aynısını koymuşum. Üstüne yanlışlıkla M yirmi dört seçtim. Arkadaşlar. M yirmi dörtte Arkadaşlar ateş etmedi. Yoksa öldürürdüm de. Neyse. Yüzümün olmak için yaptım şunu. Yanlışlıkla elim ya şeye çarptı. Ne oluyor be? Az önceki para Ana. Ama olabilir mi? Aa. Arkadaşlar girdim valla. Anam! Sakin olursanız çok bir şey deneyeceğim daha. iki beş on kişi. iki V S G ya. Bitti. Orada biri var. Ana yok. Neyse sağ solu kes. Ana abi adam ölmüyor. Kim o? Kim bana çok kötü söylüyorsun karşım. Karşım yeni konusu açık. Ay gene bende şöyle bir durum var. Ateş ettikten sonra ölecek sandığım, öldüğünü düşündüğüm için ateş etmeyi bırakıyorum ve ölmüyorlar. Bak şöyle bırakıyorum hemen. Ateş etmeyi de. Sağ solu kes. Oğlum benim bundan çok kötü alınacak bir intikamım var. Ama neyse şuradan kaçalım bir. Adam on şey yapmış lan.
Bir çift desene. Biz size, biz sana dedik abi desene.
Killing spree for the blue team!
Anam çok iyi, çok iyi kritik, pardon. Allah'ım. Mermi değil. Sağ solu kes. Bir dahakine oraya. Anam. Ölmemişti. Ben kaçıyorum abi ya. Çok şey sıkıntılı bir yerdeyim şu an. Hatta ben direkt lobiye. Ay ne lobisi ya? İnan çok güzel geceydi. Eyvallah. Dört inşallah ölürsün. Kara böcükten alacağım bir var. Ama arkalamak çok ayıp. Bekle oğlum. Niki niki bir şeydi. Donlu adam işte, onu bulacağım. Ateş ettiğini de görmüyorum. O cesedin üstünde çık. Zıplasaydınız. Oo aklını. Niye kill çalıyorsun ya? Sağ solu kes. Çok kötü kes. Çok iyi kesmedim mi sağ solu? Asist mi var abi bunda? Ne siz? Yani biz Zula mı oynuyoruz kardeşim? Ana. Anne. Aliba Taliba. Ali Baba'nın. Burada hala biri var değil mi?
Dead. Great. You're about to win.
Ne?
The blue team is about to win.
Oğlum şuradakini öldürsem. Anam! Oğlum seni öldüreceğim. Bekle lan. Şu an sinirlendim. Arkadaşlar yavaş öldürürseniz sevinirim. Bunlar beni görmüyor mu ya? Kes, arkadaşlar kesinlikle ile diyelim. Şu karayı bana salsana.
Blue team victory.
Sakin. Kara böceği öldüremedim. Ona sinirlendim. Ha, sinirliyim. Ama olsun. Ana en çok leşi ben almışım lan. Ben miyim bu? Cidden benim lan. altı kom yapmışım. on kişi öldü. Biz üç kişi, üç kişi versus dört mü attık? Bana şu doğruyu söyleyin. Böyle bir şey olamaz. Yani böyle bir şey olamaz. Video devam ediyordu iş. Ediyor. altı dakika. Okey. Şu oyunu da bitireceğim. Videoyu keseceğim. Hatta ben ne yaparım biliyor musun? CapCut'tan videoları birleştiririm. Telefonum şarjı azalıyor büyük ihtimal. Bu el oynayayım, bir el daha oynayabiliyorsam oynarım bu arada. Sağ solu kes.
Bayağıdan beri ben video atmıyorum ya. Arkadaşlar kesinlikle abonelikten çıkmayın. Çok iyi abonelerim var. Sizi çok seviyorum. Siz de beni çok sevin. Ya abi ben neden silah değiştiremiyorum? Bu öpücük size gelsin. Nasıl? Bu özelliği normal. Nasıl? Bunu mu bırakacağız? Ne yapacağız? Bu özelliği. Anlamadım vallahi ne dediğini. Ana. Her takımda bir tane kara var galiba.
Killing spree for the blue team!
Ana. Blue team. Ama bak ben son gülersem iyi gülmem iyi. Ana. Ana. Uş.
Reloading.
Anam. Abi. Abi. Ha. Sen abi lan. Konuşmayı unuttum iki saniyelik. Al, alalım kar. Sağ solu kes de gel kardeşim. Kardeşim. Anam. O beni önceden kesmişti yine büyük. Şaka yaptım. Herkesi hile demek hoşuma gidiyor. Anam kim ateş ediyor ya? Şimdi şu modunu açacağız. Leş çalmak. Elhamdülillah.
The blue team.
Anam. Dayı vuramıyorum. Elime ne oluyor? Bunu onlar istedi. Dun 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 dun. Sonraki videomuzda takım arkadaşlarıma kışkırtma yapacağım. Yani öylesine gideceğim ambara. Ana. Neyse. Gireceğim. Bu ambara. Ambar mıydı ya bu? Aynen ambardı. Bayağıdan beri oynamıyorum. Telefon değiştirdim. Gideceğim. Takım arkadaşlarımı aşırı kış kışkırtacağım yani. Rakip takımdan olacağım. Bomba bomba falan atacağım herkese. Ama sen çok oldun. Boş ateş ettim şu an. Belki işe yarar diye de. Adam ölmüş oğlum, niye söylemiyor? Bunun arkasında biri var. Yok. Ben niye bindim? Ana. Çok iyi oynamıyorum üç leşte. Az önce ne iyi oynadım be. Konsantre olup şarkı dinlemem lazım. Gaza gelmem lazım. Anlamıyorum.
Öne gelen bana vuruyor oğlum. Önde bir, bir numara var. Numara olmadan bana vuruyorlar. Bir de ben niye dördüncü numarayım?
You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ana! Lan!
No mercy!
Ay ne lobisi. Ya git işte yerine kardeşim ya. otuz altı yeniyoruz. Benim sayemde. dört kişi var. Sadece bence. Abi oradan oraya leşi nasıl çalabiliyorsun dayı? Adam iyi vurdu valla. Lan kayacağım diye mermi değiştirmeye bastım.
Team victory!
Çok iyi. Benim sayemde. Ne ateş? Kaç ay. Kaç. <sighs> Videomuz bu kadardı. Yani öyle ah. Yani arkadaşlar öylesine video çektim yani. Şimdi ki size yüzümü göstereceğim. Ay ekran görüntüsü de değil. Kamera. İzin ver. Ben. Baydan bir video çekmiyorum. Like atın o yüzden. Ne zaman video gelir? Büyük ihtimalle ya yarın ya da birazdan gelir ya. Fark etmez, bilmiyorum. Yayınlayacağım bunu şimdi. CapCut'ta hemen edit yapalım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğenip like atmayı unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoyu kapatacağım.